Herkese merhabalar. Yeni vloga hoş geldiniz. Dün akşam makineyi çalıştırmıştım. Kapağı açık. Zaten otomatik olarak açılıyor. Soğumasını bekliyordum boşaltmak için. Sonrasında işte uyuyakaldık falan. Sabaha kaldı. Bunları boşaltacağım. Günü başlatıyoruz. Sonrasında güzel bir kahvaltı ederiz. Canım böyle aslında sucuk biraz zararlı. Doktor da çok istemiyor ama canım inanılmaz böyle sucuklu kaşarlı falan bir tost istiyor. Tost yaparız büyük bir ihtimalle. Şimdi şunları halledelim. Daha sonra birazcık evleri toparlayacağım. 2 makine çamaşır çalıştırdım. Onları falan astım. Daha var çalışacak birkaç tane daha. Günümüz başlasın, devamını getiririz. Şimdi hızlıca hemen bir kahvaltımı yapacağım. Daha sonra çamaşırları attım tekrardan makineye. Onları falan asarım o arada. Ondan sonra da biraz evleri toparlamam gerekiyor aslında. Ay canım böyle normal sade süt içmek istemedi. Şöyle güzel bolca bal koydum içine. Oh, tatlı bir süt yaptım kendime. Şimdi ne izlesem? Şunu en azından
Ne satıyorsun? Yani hangi derde derman oluyorsun?
yiyene kadar.
Abi ülser, reflü, bu ağrı kesici.
Şunu en azından idareten başlayalım bakalım. O kadar çok kaşar eridi ve aktı ki. Bugün parça parça o kadar çok çamaşır yıkayacağım ki. Yani inanamazsınız. Sepetleri komple doldurmuşum. İkisi de dolmuş bir de. Ya bu hafta işte hafta sonu çamaşır yıkamaya fırsatım olmamıştı. Yani sadece işte evin nevresimler, koltuk şeyleri, kırlentleri falan yıkamıştık. Da birikince işte böyle kaldı. En azından sepetleri bugün yarılamam gerekiyor ki rahat edebileyim. İnanılmaz güzel kokuyor şu şey yumuşatıcı. Şimdi diğer çamaşırları atarım. Daha sonrasında şey yaparım. Evleri süpürürüm bir. Süpürür ve silerim şöyle kenarlarından. Halıları kaldırmam çünkü zaten pazar günü komple kaldırmıştık.
Yemeğimi koydum şimdi. Böyle güzel bir sucuklu kuru fasulye yapasım geldi. Kuru fasulyeleri şey yapmıştım. Dün akşamdan ıslamıştım. Sabah bir taşım kaynattım. Suyunu döktüm. Sonra bir taşım daha kaynattım. O suyun içine de buz koydum. O zaman daha yumuşak ve gazı iyice çıkmış oluyor. Yanında da birazcık makarnam vardı. Onu çıkaracağım. Ben kuru fasulye yaparken iyice kavuruyorum böyle. Fasulyesini, soğanını. Önce işte soğanlı salçasını kavurdum. Daha sonrasında birazcık sucuğunu koydum. Onu kavurdum. Şimdi fasulyesini koydum. Bunu biraz daha kavuracağım. Daha sonrasında suyunu ekleyeceğim. Kuru fasulyeyi koydum. O pişiyor yavaş yavaş, böyle altına da en kısa koydum. Saat bu arada 2'ye 25 var. Meyve doğradım birazcık, armut ve elma. Aslında canım nar istiyordu. Nar da var ama ayıklamaya o kadar çok üşendim ki ve ben ayıklayamıyorum narı. Yani böyle çıkartamıyorum içinden. O beyazlar içinde kalıyor. O yüzden nar için akşam Serkan'ı bekleyeceğim. Armut elma yiyeceğim şimdilik. Yanıma da büyük boy suyumu aldım. Biraz bilgisayarda takılırım. Pişene kadar, piştikten sonra altını kapatıp yatacağım direkt. Uyuyacağım. Şimdi hani uzanırsam uyurum ve yemeği yakarım diye korkuyorum. Birazcık hamile alışverişi.
Yine bunlardan da elerim ya.
Evet.
Hepsini al. Bu bir kesin ece.
Collins'te geldik alışverişe. Bu evet, bu oldu. Bu çok güzel oldu. Şimdi denedik. Önce ben, sonra annem. <laughs> Şimdi sırayla bakalım, denediklerimizden bir şey yaptık. Bir de onların içinden eleme yapacağız. Göbekten dolayı malum hiçbir şey olmuyor. Bir de fiyatları da aşırı derecede uygundu. Bir bakalım. Zaten hepsini buraya seçtik bayağı ama kot falan beğendim bir tane. Ama tabii onun önünü açık. Altına bol pantolon ve beyaz tişörtle düşünüyorum. Efsane güzel.
Bu da olmadı.
Hangisi? Ay hayır, o hiç güzel değil. Selam. Nasılsınız? Ben sabah size selam vermeyi unuttum. Daha doğrusu sabah da değil, öğlen. Sabah annemlere gittim. Babam geldi aldı. Annemle de biraz küçücük bir alışveriş yaptık. Göbekten malum bana pek fazla bir şey olmuyordu. Bir de artık böyle çok fazla tişört ve böyle salaş kıyafetler giymek istemiyordum. Collins'e gittik. Annemlerin böyle hemen evin biraz yakınında Collins var. Şöyle beyaz bir tane gömlek aldım. Bu X small doğurduktan sonra da giyebilirim diye düşündüm. Etiketlerin hepsini annemlerde kestik. Şöyle bir tane beyaz, şöyle fakir kol mu deniyor. Şuralarda beyaz bir gömlek aldım. Yazlık, bunu doğumdan sonra rahat rahat giyerim diye düşündüm. Bir tane şöyle beyaz mavi çizgili böyle uzun bir gömlek aldım. Bu şimdi de oluyor. Birazcık göbeğim çıksa da gene olur. Kumaşları inanılmaz güzel, yumuşacık yani.
Bunu small beden almışız. Bir tane böyle bir gömlek aldım. Şu inanılmaz güzel durdu böyle yakası falan fırfırlı. Bu da beyaz mavi çizgili. O kadar çok böyle buruşturduk ki yani torbanın içine zor sığdırdık. Çünkü ben sanırım 6 tane, annem 9-10 tane falan şey aldı. Gömlek aldı kendine. Bir tane şöyle çok güzel ipi ve işte buralarında şeyi var, fırfırı. Bir tane şöyle mavi beyaz çizgili aldım. 2 tane mavi beyaz almışım. Bu çok tatlı durdu. Böyle kötü duruyor aslında ama bunun da kolları falan kısa. Bu da şimdi oluyor ve doğurduktan sonra da daha salaş durur. Bunu da çok beğendim. Şunu annem dedi ki kızım ille dene dedi. Hani bak çok güzel durur, çok güzel durur. Hani ben sadece hani olmaz mı acaba falan, hani güzel durmaz mı diye düşünüyordum. Sarı hem rengi çok yakıştı hem modelini çok beğendim. Yani şu kol detayları falan çok hoş duruyor böyle. Kış sezonuna girdik ya, bu yazlık gömleklerin fiyatları yarı yarıya falan düşmüştü. Bunu X small aldım. Doğurduktan sonra da rahat rahat giyerim diye. Bunların üzerine bir hırka takarım. Bol bir tane hırka istiyorum. Böyle hani güzel durur falan diye düşündüm. Bir tane de şöyle jean gömlek ceket tarzı bir şey aldım böyle. Şu yakasının şurada böyle çiçek mi var ne var işte. Bunu da X small aldım. Böyle çıt çıtlı falan düğmeleri. Düğmeleri falan da hoşuma gitti. Böyle değişik. Bunu şey diye düşündüm, böyle altına beyaz bir atlet giyerim. İşte kotlarla falan böyle. Pantolonlarla falan güzel olur diye düşündüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane ben almışım. Evet, 10 tane falan da annem aldı kendine gömlek. Sonra anneannemiz oğluşumuza böyle küçük bir iki parça. Ha bir de şu elbisem var. Bunu da annem almış. Etiketini söktüm. Bir tane de böyle şu an giymek için altına böyle body falan ya da üzerine hırkayla elbise falan hiç yoktu çünkü elbiselerim olmuyordu böyle. Hani rahat rahat giyebileyim diye bunu 40 beden almış, kalıbı küçük diye. Bir tane de böyle bir elbise almış bana. Sonra bir tane oğluşumuza şöyle sarı, bunlar 6 ay. Evet, tam böyle yazın giymesi için. Şöyle bir üstü var, sıfır kollu. Bir tane de şöyle inanılmaz tatlı bir şortu var. Ya o kadar beğendim ki çok tatlı duruyor. Bunları ebebekten almış. Bunu var. Bir tane şöyle mavi bir şortu var. Tam böyle yazın giymesi için. Bunlar Fisher Price'ınmış. %100 pamuk diyor. Bir tane şöyle bir şort. Bu şortu da çok beğendim. Hani yazın böyle sadece bununla falan rahat rahat giyer en azından. Şu var bir tane. Çok tatlı. Yumuşacık kumaşları ben Böyle beklemiyordum açıkçası. Snoopy'li. Bu da sanırım bu da 6 ay. Tam böyle yazın rahat rahat giymesi için. Küçük yeni doğan çok fazla bir şey almak istemiyorum artık. Çünkü sadece şey alacağım. Birkaç tane kilo çorap alacağım böyle içlere falan giysin diye. Bir de şey alt alacağım. Alt ve üst kalın birkaç tane alırım. Çok almam onları da. Bir tane de böyle bir takım var. Sıfır kol üzeri. Şortuna bakar mısınız? Şortuna resmen bayıldım. Cepli falan böyle bir de. Yazın güzel güzel giyer. Artık daha şey yaparsam zaten 6 aylık falan bakıyorum ben de alırken. Yani öyle bakar alırım. Güzel güzel giyinsin diye. Bir tık alışveriş yaptık işte böyle. Bunlar dediğim gibi anneannemizin hediyeleri, kesesine bereket. Rabbim böyle çok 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 versin. O da oğluşumuza çok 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 alsın. Şu şorttan belki birkaç tane daha alabilirim ya. Yazlıklarımızı en azından dolduruyoruz yavaş yavaş. Bunları şimdi şeye koyarım. Kıyafet şeyine, bunların da hepsini kısa program atacağım. Şu beyazı ayırırım. Rengi karışmasın diye ya da renk ayırıcı mendil koyarım. Şimdi şu işlerimizi halledelim. Yemek ne koysam acaba? Yeni bir günden günaydın. Evet günaydın. Saat 10 çünkü. Bugün erken kalktım. Saçım hemen şu Okey'in keratinli saç maskesi vardı ya, onu yaptım. Çünkü saçım böyle inanılmaz bir keçe keçe falan olmaya başladı. Şey yapacağım. Hemen üzerimi falan da giyindim. Saçımda maske var ama artık herhalde bir sorun olmaz. Zaten hemen şu yolun aşağısında. Markete gideceğim çünkü evde hiç domates ve salatalık yok. Kahvaltı yapmak istiyorum. Çok acıktım. Saatim de doldu sayılır. Saat 9'u çeyrek falan geçiyordu. Gidip gelene kadar da zaten o süreyi doldurmuş olurum. Hemen bir güzel kahvaltı hazırlayacağım. O kadar çok ütüm var ki inanamazsınız. Yani o gömlekler falan derken çok fazla birikti. Bugün ütüyü yaparız. Evleri birazcık toparlarız. Bugün günlerden cuma malum. Yarın işe giderim büyük bir ihtimalle Serkan'la. Daha sonra biraz işte böyle manikür falan yapayım diyorum. Kendim bir de detaylı ultrason için randevu alacağım bugün. Çünkü cumartesi günü gitmek istiyoruz. Serkan cumartesi günleri müsait olduğu için. Bakalım inşallah haftaya değil bir sonraki hafta için boşlukları vardır. Şimdi markete gidelim. Geldim marketten. Ay hiçbir şey almadık vallahi. Bir ekmek aldım. Şu Karadeniz ekmeği mi ne vardı? Yöresel ekmek diye geçiyor. Ekşi mayalı. Şöyle minicik bir paket Çengelköy aldım. Canım mandalina istiyor. C vitamini iyidir diye 3 tane mandalina aldım. Çünkü başka kalmamıştı. Şöyle minnacık biraz da kaç kilo vardır burada? 2 kilo falan da domates aldım. Şimdi bir güzelce kahvaltımı hazırlayacağım. Canım böyle ekmek üstü bir şeyler istiyor. Gerçi genelde hep ekmek üstü yapıyorum değil mi? Öyle bir şeyler hazırlarım. Daha sonrasında da artık biraz dinleniriz, keyif falan yaparız. Şu mandalinaları şuraya koyayım. Meyveleri şöyle sepete koyuyorum. Sepet mi denir işte, kaseye. Çünkü buradayken böyle gelip geçerken gelip geçerken bir tane ben atıyorum, bir tane Serkan atıyor. Akşamları işte böyle tabak falan hazırlıyoruz.
Böyle yiyoruz. Şu nektari burası yani taş gibi nektari bu arada, hani yumuşak değil, sadece orası birazcık ezildi üst üste koyduğum için nardan falan. O kadar çok uyumuşum ki inanamazsınız yani saat kaç oldu. Saat 6 şu an, yemeklerimi falan yaptım. Şöyle biraz pilav yaptım. Daha hala dumanı üstünde tutuyorum. Mutfağı toparladım. Bulaşık makinesi boşalacak. Şuradaki bulaşıkları koyacağım. Şunlar elle yıkanmış olanlar. Şurada birazcık tavuk yaptım. Canım hiç tavuk istemiyordu. Bunu Serkan'a yaptım. Birazcık da şöyle çorba yaptım. Yanına dedim salata falan yapayım mı diye. Serkan da istemedi. Yani içecek falan içeriz dedi. Şimdi ütümü taktım. Biraz ütü yapacağım. Biraz değil aslında çok fazla ütüm var. Yapabildiğimi yaparım, yapamadığım kalır. Yarın falan şey yaparım. Yarın yaparım ütüyü de. Biraz ısınsın o kazanda. Ondan sonra şuradan tripodu da götürelim. Beraber ütü yapalım birazcık. Cumartesi gününden günaydın. Nasılsınız? Biz iyiyiz. Ofise geldik. Sekocuğum şimdi müşteriye gittim. İki müşteriye uğrayacak. Hem birine mal bırakacaklar. Daha sonrasında birinden de ödemeyi alacak. O gelene kadar dedim ben de ofiste birazcık takılayım. Hafiften bir makyaj yaptım. Şimdi bilgisayarı falan açacağım. Biraz böyle bakınırım. Baby mol, ebebek. <laughs> Eskiden böyle hep kendim için bir şeyler bakardım. Şimdi bebiş için bakıyorum. Nefes nefese kaldım. Sabah aslında üzücü <laughs> bir şeyle uyandım diyebiliriz. Aslında uyandıktan sonra üzüldüm. Kilo vermişim. Yani neden böyle oldu anlamadım. Bir bakayım doktoru arayayım diyorum. Bir sorayım hani bir problem var mı yok mu diye. Çünkü neden kilo veririm ki anlamadım. Hani pantolonum falan düşüyor belimden. <clears throat> Çözemedim yani. Bir bakalım şimdi şu pantolonun beline pens attıracağım. Çay kaynadı artık, gelince demlerim onu. Yani neden zayıflar ki bir insan? Aslında güzel de kilo alıyordum. Almaya başlamıştım ama. Bir bakalım, bir soralım ne diyecek. Şimdi pantolonu da terziye giderken terziye vereceğim çünkü giydim ve hani yolda böyle aşırı bollaştı. Neden böyle oldu anlamadım. Yani zaten bol gelmişti. İple falan bağladım şimdi belime. Onu bir yaptırırım. Beline pens attırırım, en azından rahat rahat giyerim. Artık şey yaptıkça da açarım. Göbek şiştikçe falan. Öyle yani dedim bir açayım. Devamını getiririz. Bugün buradan da çıkınca fuara gideceğiz. Bakalım ve oradan da annemi alıp Baby Mall'a gideceğiz. Bebek nevresimi falan bakacaktım bir. Çok yoruldum. Nefes nefese kaldım ve inanılmaz acıktım. Saat 9 aslında ben bir şeyler atıştırabilirim. Serkan hiç beklememe gerek yok.
O kadar çok yoruldum ki inanamazsınız ya. Dilenci gibi oturdum <laughs> merdivenlere. O kadar çok yoruldum ki inanamazsınız ya. Şuraya da röportaja gelmişler. Ne olduklarını da bilmiyorum ama şöyle biraz büyüteyim. Ay sallandı. Röportaj yapıyorlar. Önemli bir şey mi anlayamadım. Ay çok yorgun hissediyorum kendimi. Serkan beni böyle görse çok kızar. Ama Allah'tan görmüyor. Fuardan çıkalı 2 saat, 3 saat falan olmuştur. Bir tane müşteriye uğradık. Abicim <laughs> sağ olsun 3 saat boyunca bildim başımızı şişirdi yani. Bır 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 hiç susmadı ve abi konuşurken biz yorulduk ve yorgunluktan acıktık. Şimdi bu E5'in kenarında şey vardı, et yiyelim. Oraya bir bakacağız. Eğer güzelse, yani güzelseden ziyade yer varsa, çok dolu değilse bir böyle yemek falan yiyelim dedik. Çünkü kahvaltıyla duruyoruz. Öldüm açlıktan resmen. Ben acıktım, çocuk ayrı acıktı. Ve bir kemer bakmam lazım dönüşte de kendime. Öyle işte gidiyoruz, gidince size gösteririm. Yarıda açıyorum. Füme kaburga şey söyledik. Çedarlı füme kaburga. Birazdan da yemeklerimiz gelecek. Bayağı iyi. Ben köfte söyledim. Sekocuğum Adana söyledim. Bölüşüyoruz. Yarım ondan yarım ondan yiyorum. Bunu da bitirdik, dibini gördük. O kadar çok doyduk ki inanamazsınız yani. Tıka basa dolduk. Yani güzeldi, lezzetliydi. Hatta o çedarlı kaburga mıydı neydi? Onu çok beğendim. Aslında sadece o yeterli olurdu bana. Köfteyi ekstradan söyledik ve şişirdim kendimi. İçecek almadığımız halde. Çünkü ben yemeklerle içeceği çok fazla şey yapamıyorum. Tüketemiyorum. Boğazımda falan kalıyor ıslanınca. <laughs> Şimdi eve gidiyoruz artık. Çok yorulduk ya. Ben en azından çok yoruldum. Hemen böyle ılık bir duş. Güzel bir müzik. <laughs> Modumuzu yakalayacağız efendim. Eğer gider eve bir yatarız.
Ülkenin ekonomisi nanay.
<laughs> Gider eve dinleniriz artık ya. Saat 6 oldu çünkü eve varışımız saat 7. Bir saat var mı?
Tam.
Tam bir saat. Saat 7'de evdeyiz.
Başka ne var?
Selam. Bir pazar gününden selam. Biz dışarıya çıktık. Önce bir Baby Mall'a uğradım. Online'da bir tane nevresim takımı beğenmiştim bebek. Nevresim takımı, daha doğrusu iki tane beğenmiştim ama buraya gelince diğerinin rengi bir tık daha soluk geldi. Bir nevresim takımı aldım. Bir de Sleepy'nin ıslak mendillerinden aldım. Islak mendil daha almayacağım. Islak mendili sadece dışarıya çıkarken çantaya koymak için aldım bu arada. Evde pamuk falan kullanırız çünkü İnanılmaz da güneş var ve ben havayı soğuk zannedip lahana gibi kat kat giyindim yani. Piştim resmen. Akşam dönüşte de bir market alışverişi yapmamız gerekiyor. Sadece yumurta ve peynir alacağız. O kadar. Başka da bir şey almayacağız. Şimdi gidiyoruz yavaş yavaş artık nereye gidersek bilmiyoruz henüz. Belim çok kötü ağrıyor. Sabah da kalktım birazcık 15 dakika yoga, 15 dakikada pilates yaptım. Bel ağrıma iyi gelecekmiş gibi düşünüyorum. İnşallah düzenli olarak devam edeceğim buna da. En son sizi saat 1.30'da açtım ya. Baby Mall'dan çıktık yemek yemeye gideceğiz diye. Saat 3.30 biliyor musunuz? Ve biz daha hiçbir yer bulamadık. Balıkçı bulduk. Balıkçının içinde sadece bir kişi var. Güvenip giremedik. Sonra bir tane burgercı bulduk. Burger Bank. Hiç kimse yok. Tam böyle Tostçu Mahmut'a gidelim diyoruz. Yorumları çok kötü, pismiş diye. Sonra başka bir balıkçı bulduk. Salataların içinden havan böceği çıkmış. Yani yok, iki buçuk saattir, 2 saattir dolanıyoruz ama artık yani Sekocum bakıyor artık bir yer hiç olmadı. Marina'ya falan geçeriz. Oradan bir şeyler yeriz. Ya da eve gideriz, <laughs> evde peynir ekmek yeriz. İyi, şu Trabzon Karadeniz fırıncısına geldik. Dayanamadık yani artık. Sekocum'un yumurtalı ve kavurmalı pidesi. Ben sadece kaşarlı aldım. Üstüne de sütlaç yiyeceğim. Tam bir hayal kırıklığı biliyor musunuz? Yani daha önceki vloglardan mutlaka izlediyseniz hatırlarsınız. Öve öve bitirmemiştim. Yerlere göklere sığdıramamıştım burayı resmen. Beykent Sanayi Sitesi'nin içinde Karadeniz, Trabzon Karadeniz fırını diye. Çok övmüştüm ama yani beş para etmez artık. Direkt mimledik, daha geleceğimi hiç zannetmiyorum. Kalabalıktan dolayı mı böyle oldu? Ne peyniri lezzetli, ne ekmeği bir şey böyle bir tuhaf. Isırıyorsunuz, peynir dökülüyor, akıyor, ekmekte durmuyor. Bir tuhaf olmuş yani, böyle ekşi gibiydi. Yedik ama inşallah bir şey olmaz yani bize. Ben eve gidelim diyorum. Sekocum bunu ancak tatlı toparlar diyor. Koş koş koş. Hı. Kuş <laughs> ölmek istiyor. Şey yapmıyor yani. Ben eve gidelim diyorum. Sekocum bunu ancak tatlı toparlar diyor.
2 dakika bir kapat. İstişare yapalım.
Boston DD'ye gidecektik. <laughs> Vazgeçtik. Tulumbacı var, meşhur güzel bir tulumbacı buralarda. Yakın diyebiliyorum ama Beylikdüzü'nde işte bakalım, eğer şey yapabilirsek, açıksa sıcak tulumba alacağız ve oraya gideceğiz. Yani oradan tulumba alıp eve gidip çayla beraber yiyeceğiz. Çok yorulduk yani, açlık beni bugün mahvetti. Buldun mu? Evet, gidiyoruz.
Biz tulumba aldık. Azıcık kısayım. Dayanamadık, tulumba aldık. Yani dayanamadık değil canım, tulumba istedik. İnanılmaz lezzetli. Bir tane orada ikram ettiler. Çıtır çıtır dışı ve sıcak sıcak tulumbaya bayılırım. Şimdi eve gideriz. Çayımızı koyarız. Tulumbaların hepsini <laughs> yeriz. Yarım kilo. Yeriz değil mi? Çok yok zaten, sayısı azdı. Tulumbaların da hepsini yeriz. Ay vallahi hamilelik o kadar güzel bir şey ki arkadaşlar. <laughs> İnanamazsınız. Hepiniz doğru. Canınız ne çekerse kocanız hiç uzak muzak dinlemiyor, götürüyor yani. Direkt çok ters bir yerdeydi aslında yani. Dönüş yolumuza tersti. Tulumba deyince hemen rotamızı değiştirdik. Tatlımızı açtık, çayımızı demledik. Şimdi birazcık televizyon bakacağız ve tatlımızı yiyeceğiz. Aldıklarımı da birazdan gösteririm size. Saat 6:30 oldu. Birazcık biz yorulduk ve dinleneceğiz, yatacağız yani. Şu suyum şurada kalsın içerim. Bir şöyle küçük bebek için kulak çubuğu aldık. Aldıklarımı göstereyim dedim bugün size. Şu indirimdeydi. Ne kadardı? Üçlüsü 25 lira falandı sanırım. Sleepy Natural. Bir tane üçlü ıslak mendil aldım. Islak mendil daha almam çünkü ıslak mendilleri sadece şey yapmak için aldım ben. Böyle çantaya atmak için, hani bebek çantasına falan. Normalde çünkü pamuk kullanmayı düşünüyorum uzunca bir süre. Bir de şu nevresim takımından aldık. Markası Funa Baby. Şöyle çok güzel hayvanlar var üzerinde. Kedi, arı, kelebek, tavuk, civciv falan. İnanılmaz güzel. Bir tane böyle şeyi var. Yastık kılıfı. Şöyle üst çarşafı var. Bunun ölçüsü 100'e 150. Yani tam bebek şeyi için. Bunun bir de roketlisi vardı ve böyle bej tonlarında küçük bebeklisi vardı. Kahveli. Sanırım bir de onu alacağım. O da yeterli olur. Bir de düz beyaz böyle alt çarşafı var. Bunu zaten açıp göstermeye çok da gerek yok. Ekstra bir şey yok çünkü. Aldıklarım bunlardı. Bunları tabii gene oraya koyacağım. Ya benim bir ara aslında orayı toparlamam lazım ya. Göstermeye de utanıyorum size. O kadar dağınık ve karışık ki. Bir de şey alacağım. Park yatak için uyku seti. O böyle hani üst yorganı falan oluyor. Bir de ondan alacağım. Yorgan, yastık. Onları halletmemiz gerekiyor aslında. Yavaş yavaş toparlamamız gerekiyor aslında. Gördükçe gerçi alıyorum aklıma gelenleri falan. Sürekli zaten şeyde online'da da şey yaptım. Favorilerime falan ekledim ki hani işte indirimlerde bilmem nelerde düşsün diye. Şu Sleepy'nin bir alana bir bedava kampanyalarında Sleepy'nin alt açma örtülerinden alacağım. Bezlerinden belki 3 numara birkaç paket alırım.
Öyle yani indirimleri dediğim gibi takip edip oradan bol bol sipariş vereceğiz artık. Toparlamamız lazım çünkü. Yorgan işini falan bu hafta hallederim. Yorganı, yastığı. Daha neyimiz var? Gerçi yastık kullanmayacağız ya ilk etap için. Ama gene bunu koyabilmek için içine şey yaparız. Saat 6.30 biz biraz dinlenelim. Vlogu da burada kapatayım. Daha fazla uzatmayayım. Çünkü uzattıkça <laughs> uzuyor ve şey yapamıyorum bu sefer. Hani kesemiyorum daha fazla. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım severek ve beğenerek izlemişsindir. Lütfen destek olmak için abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.